Herkese selamlar. Bugünkü konuğumuz çok merak edilen bir e, motosiklet. Hatta ben motosiklet için şu başlığı geçebilirim. Enflasyon şampiyonu e, fiyat konusuna e, gelecek olursak kesinlikle kolay kolay değişmeyen birkaç model. Hero da bu şekilde. E, T V S Apache R T R iki yüz C C'lik e, makine karşımızda. Şimdi arkadaşlar e, yaklaşık otuz kilometre kadar kullandım. Sağ olsun arkadaşımdan aldım motosikleti. E, bu bir ön inceleme. Yani otuz kilometre sonunda ben bu motosiklet hakkında neler hissettim. Çünkü ciddi bir e, fiyat e, şeysi var, performansı var motosikletin. Yani şu anda bunun sıfırı elli dokuz bin, altmış bin T L deyin. altmış bin T L'ye bu motosiklet bize neler sunuyor? E, sizlere bunları elimden geldiğince anlatmak istiyorum. Bu videoyu kaçırmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar bu motosikletin detaylarına geçmeden önce en son çekmiş olduğum Hero X-Pulse videosu gerçekten ciddi bir e, ilgi gördü. Öncelikle ilgi gösteren, yorum yapan, beğenen tüm dostlarıma e, çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Yine aynı formatta e, bu motosikleti incelemek istiyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor. Yine şöyle yapalım. Beğendiğim tarafları ve beğenmediğim tarafları olacak şekilde ikiye ayıralım.
E, bu şekilde başlıklar halinde ilerleyelim istiyorum. Öncelikle beğendiğim, e, yani herkesin hoşuna gidebileceği taraflardan başlayalım derim. Şimdi arkadaşlar motorun, yani ben konuşurken aynı zamanda etrafında da dönüyorum motosikletin. Tasarımı gerçekten on numara. Çok güçlü bir duruşu var. Ee, naked bir motor. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel yapmışlar. Önce malzeme kalitesinden başlayalım mı? Şimdi birinci seçeneğimiz, birinci maddemiz malzemesi olsun. Yani ben e, şu boya kalitesi benim hoşuma gitti. E, kesinlikle altmış bin T L bir motosikletten e, daha fazla bir beklenti sunuyor size. Şöyle malzeme kalitesi. Sele kalitesini görüyor musunuz? Selenin üzerindeki malzeme delikli, e, deri malzeme kullanılmış. E, tabii suni deridir bunlar ama e, çok güzel duruyor yani benim çok hoşuma gitti. Ve şu artçı selesi de genişliği de gayet iyi. Yani arkada oturan kişi tamam naked motorda ne kadar rahat edebilir, edebilir ama benim e, biliyorsunuz eskiden iki yüz elli N K kullanıyordum ama artçı selesi o kadar rahatsızdı ki bakın bu motosiklet e, artçı selesi yönünden size bir artı sağlayabilir. Burada hatta şöyle sağlam, oldukça sağlam tutamaç yapmışlar. iki yüz elli N K tabi tasarım nedeniyle de böyle şeyler yoktu. Kendi selesi ise o da kalitesi zaten on numara ve kilidi de şuraya saklamışlar. Ben açıkçası e, motosikletin sağında, solunda, arkasında olan bu kilit mekanizmasını sevmiyorum. Bunu mümkün oldukça buraya saklamaya çalışmışlar. Bu da benim gözüme çarpan bir artı. E, malzeme kalitesi sizi üzmeyecek. Yani bu fiyatlarda ne var? Düşünüyorum şöyle. Mondial Drift alabilirsiniz. O yüz yirmi beş C C. E, bu iki yüz C C yaklaşık yirmi yirmi bir beygir üreten, on yediye yakında tork üreten bir makine. O yüzden e, yani seçeneklerinizi e, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi ikinci olarak gidon yapısı. Belki Bajaj Pulsar'da e, görmüş olduğunuz gidon yapısına çok benziyor. Şöyle. Tuşların hisleri güzel. Ama tabii e, belirli bir kalitede. Yani bu fiyatı karşılıyor diyelim. Yani gözünüze batan, yani böyle rahatsız olduğum e, bir şey var mı diye bakıyorum gidonunda da. Açıkçası ben göremedim. Aynaları yine daha önce iki yüz elli N K naked motor kullandığım için onunla karşılaştırıyorum. iki yüz elli N K'da motor çalıştığında ve giderken görüntü kayboluyordu aynalarda. Ee, ben T V S'de böyle bir şey görmedim. Görüntü kaybolmuyor. Buna da bir artı olarak söyleyebilirim size. Daha sonra e, üzerinde motor koruma demiriyle beraber geliyor. Yağ soğutmalı bir makine aynı zamanda. Şöyle.
Yağ soğutma yeri de nerede? Şurada görüyorsunuz. Şuradan onu da gösterelim. Diğer bir artı, e, normal ayağı var, yan ayağı. Aynı zamanda orta ayakta koymuşlar. Motosiklet bunlar hepsi üzerinde gelen. Yani ciddi artılar. Şunu takmak ayrı bir dert. E, bulmak ayrı bir dert şu zamanda. E, yani bu konuda da bence sınıfı geçiyor T V S. Şu parça üzerinde bunu, yani şurada bir şey tutuyor. Bunu çıkarabilirsiniz de isterseniz. Bunu çoğu e, kişiler biliyordur ama ben yine söyleyeyim. Bu motor Hint malı. Hindistan'da biliyorsunuz motorlara <laughs> üç kişi beş kişi biniyorlar. Bayanlar özellikle e, ayaklarını buraya atarak bindikleri için tekere ya da zincire değmemesi e, nedeniyle burada e, şeyden korunmuş oluyor. Yani tekerden, e, sürtünmeden, herhangi bir kazadan, beladan sizi korumuş oluyor. Ama istemiyorsanız da, yani sportifliği bozuyor derseniz bunu buradan da çıkarabilirsiniz. Başka nelerden bahsedelim? Şöyle geziyorum motorun etrafında. Motosikletin egzoz sesi yani çalıştığı anda e, bana tok geldi. Tabii tek silindirli bir makine. Ne kadar tok gelirse gelsin sonuçta tek silindirin çalışma karakteri belli. Arkada çamurluk var. Çamur sıyırıcı var arka tarafta. Bu da iyi bir artı. Bildiğim kadarıyla ön arka A B S fren sistemi. Şöyle çelik fren hortumları yok. Zaten bu fiyatlarda beklenemez. Gayet doğal. Evet, sevdiğim yerlerden biri de ekranı açıyorsunuz. Şöyle. Ekranın tasarımı benim çok hoşuma gitti. Ee, şöyle saat var. Vites göstergesi var. Ee, kilometre saati, işte odo, e, trip verileri, benzin göstergesi. O kadar güzel yerleştirmişler ki. Ee, ya benim çok hoşuma gitti. Ne var menü? Menüsünde şöyle bir gezelim. Yine trip değerleri, trip iki. Ee, şey var, lap değerleri. Öyle bir şey yapmışlar. Yani kronometre gibi düşünebilirsiniz. Ee, şöyle son hızı şu ana kadar yüz bir kilometre yol yaptığını gösteriyor. Böyle farklı değerler koymuşlar motosiklete. Tabii yol bilgisayarı verileri var mı? Ona bakıyorum. Yol bilgisayarı verileri yok. Yani ortalama ne kadar yakıt yaktı falan. Onlar görünmüyor. Ee, şu anda zaten üç yüz kırk üç kilometrede olan bir motosiklet. Rodajda aynı zamanda. Birazdan kask kamerasına geçince zaten sürüş karakterini, titreyişini ve benzeri konuları orada konuşuruz. Ekranı bu şekilde. Farlarına bakalım. Ekranı hazır açmışken. Şöyle gündüz farları yanda yanıyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere.
Ama aydınlatması halojen. Ya, ya gönül ister tabii led olsun falan ama e, altmış bin liradan bahsediyoruz. O yüzden o konulara girmek istemiyorum. Ha, eksi olan kısımlarda yine de belirteceğim zaten bunları. Halojen aydınlatması var. Şöyle. Çamurluk. Şurada hafif bir rüzgar saptırıcı koymuşlar. Şöyle. Evet, şimdi eksi olarak e, bu motosiklet hakkında nelerden bahsedebiliriz? Şimdi merak eden insanlar var ekran başında. Daha motoru gidip bayilerde de göremiyor, göremeyebiliyorsunuz. E, en azından bu konularda size destek olmak isterim. Baktığınızda e, öncelikle eksi olarak, tabii bu eksileri anlatırken e, şunu da eklemenizi istiyorum. altmış bin T L'ye e, bunlar eksi mi? Yani bu soruyu siz kendinize sormuş olursunuz en azından. Şimdi aydınlatması halojen dedik ama gündüz ledleri var. Sadece sarı renkte aydınlatması var. Aynı şekilde sinyallerimiz e, halojen. Şöyle göstereyim. Sinyallerimiz halojen. Daha sonra dediğim gibi yani, yani şöyle baktığınız zaman kötü görünmüyor motor. Gerçekten onu söylemek istiyorum. Kötü görünmüyor. Ya tuş kaliteleri tabii yani bu fiyatlarda olması gerektiği gibi diyelim. Yine Hint motorlarında Hero'da da bahsetmiştim. K T M, kendi kullandığım K T M iki yüz elli Adventure'da da vardı. Şöyle baktığınız zaman e, yani şu renkler, şu işte kablolar, bunlar görünüyor. Mümkün oldukça şuradaki renk ayrımları dahi e, görünüyor. Tabi bunlar biz motosiklete çok düşkün olduğumuz için bizim görebildiğimiz şeyler ama herkes bunları e, dikkat etmeyebilir. Ama ben anlatmaya çalışıyorum mümkün oldukça. Şöyle şu taraflarını da göstereyim size. Ama bu siyah kırmızı rengi gerçekten güzelmiş. Şöyle devam edelim. Arka basaklar metal yapılmış. Zaten çok artçı taşınabilecek bir motor değil. Daha çok şehir içi sürüş karakterli motor. Ee, ha motorda beğenmediğim bir şey var. Onu hemen sizde yani kullanırken bu çok dikkatimi çekti. Şuraya ayağınızı koyuyorsunuz. Vites geçişleri, şuradaki e, bu şanzımana giden kol. Bunlar e, sizi çok rahatsız ediyor. Ve şu orta ayaklığın arka tarafı. E, ister istemez ayağınız burada karışıyor. Burayı yapamamışlar. Burası olmamış. Beğenmediğim tarafı. Ee, başka neden bahsedebiliriz? Vallahi arkadaşlar altmış bin T L'ye düşündüğüm zaman aslında motosiklette bir eksi yok. Alın binin. iki yüz C C yaklaşık yirmi bir beygir güç üretiyor. on yediye yakın, on yedi Newton metreye yakın torku da var. Ee, bence gayet başarılı bu konularda. Şunu eklemek istiyorum. Ee, servis e, Türkiye'deki distribütörü bildiğim kadarıyla U M A. Uğur Motorlu Araçlar. Ee, zamanında C F Moto'yu satmamın tek nedeni Yani iki yüz elli N K'yı satmamın nedenlerinden biri e, U M A'ydı. Servisleri gerçekten e, çok kaliteli değil. İyi olan servisleri var. Yani sözüm meclisten dışarı. E, ama yani bu konuda e, bu motosiklette de bir sıkıntı yaşadık. E, bir parçası var motosikletin, onun değişmesi lazım. Şimdi detayı vermeyeyim. Servis ilgilendi, tamam dedi. Ama bu motoru biz alalı hemen hemen üç ay oldu. Daha hala parça gelmedi. Yine benzer sorunlar olabiliyor. Ha, ama bu e, tüm motosikletlerde var ama belki bu süre üç ay değil, belki bir ay, belki bir buçuk ay. Ama yine e, U M A tarafında, e, servisleri tarafında çok dikkate alacaklar mı acaba? E, ben de merakla bekliyorum. Bunu da sizlerle bu motosikletin inşallah ileride detaylı testini yaparsak o zaman da bunları daha detaylı konuşmuş oluruz. Şimdi teknik detaylara girecek olursak eğer, süspansiyonları yani çok naked tarzı gibi sert değil. Ya bu motorda ben biraz komütör sınıfı, yani e, C B F yüz elli, Y B R yüz yirmi beş, e, yani şu gidona baktığınız zaman biraz da komütör e, sınıfına şey yapıyorum. E, bu motosikleti oraya da koyabiliyorum. Ama görüntü olarak da baktığınızda direkt naked. Yine eksi olarak görebileceğim yerler lastikleri. Yani lastikleri imkanınız varsa uzun süre bu motosiklete binecekseniz değiştirmenizi tavsiye ederim. Çok tutunmuyor. Yaz dönemlerinde bir sıkıntı yaşatmaz. Ama e, kış şartlarında lastik hiç güven vermiyor. Bu arada süspansiyonları Showa markaymış. E, süspansiyonun hisleri de güzel bu arada. Yani ucuz hissettirmiyor kendisini. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle yavaştan teknik detaylara başlayalım mı? Motorun sürüşü nasıl, sesi nasıl, duruşu nasıl, gidişi nasıl? Kask kamerasına geçelim mi? Var mısınız? Haydi o zaman kask kamerasına doğru geçelim. Şimdi arkadaşlar bu motosikleti alan arkadaşlarım daha önceden seksen elli C C'lik scooter kullanıyorlardı. Daha sonra tabii, e, şehir içinde ister istemez insan güç istiyor. E, ve vitesli motor merakı da başlıyor bir süreden sonra. Araştırmaya başladık. Ne alabiliriz? Bakıyoruz yani bu fiyatlarda yüz yirmi beş ve yüz elli C C, iki yüz C C. E, bu aralarda motosikletler bakıyorduk. Başlangıç sınıfı. iki yüz C C olunca bu motosiklet ve biraz inceledik şöyle. E, yani A B S olması, iki yüz C C olması, işte yani şöyle tasarımına baktığınız zaman başarılı olması bizi cezbetti ve biz de uygun fiyatlı diye bu motorlardan almış olduk. Şimdi Ya kullanımına geçecek olursak, yani mümkün oldukça yavaş gitmeye çalışıyorum rüzgar yememek için. Çünkü ses bozuluyor rüzgardan dolayı. Ve şuradan ara yollara girelim. Şimdi ee, öncelikle şundan bahsedeyim. Motoru çalıştırdığınızda yani sonuçta tek silindir motosiklet, ee, pıtır pıtır o sesi alıyorsunuz zaten. Tek silindir motor sesini alıyorsunuz. Ama egzozu biraz şey, e, tok bir ses çıkartıyor. O sesi beğendim. Tok bir sesi geliyor. Zaten videoya da ek-, ekleyeceğim bu sesi. Daha sonra titreşimi nasıl derseniz eğer bu motosikletin, e, titreşimi beş bin devir bandında başlıyor. Yani beş bin devir bandında, e, titreşim gidona ve ayak peklerine gelmeye başlıyor. Bunu söylemeliyim. Daha sonra vites geçişleri bazen sizi yanıltabiliyor. Yani seri olarak vites düşürdüğünüzde, ha bu arada bu vit-, motosiklet beş vites. beş ileri, bilginiz olsun. Atıyorum beşinci vitestesiniz. Tak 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 düşürmek istiyorsunuz. Karışabiliyor. Ee, hatta eksi yönlerinde söylediğim, e, bir konu vardı. Ayağınız buraya karışıyor diye. Belki onlar etkiliyor olabilir ama, e, yani tam net değil vites geçişleri. Onu söylemek isterim. Onun haricinde yani şöyle gidonu çok düşük değil. Yani bir naked gibi değil. Çok yatırmıyor sizi. Dik oturuş pozisyonuna da izin veriyor. Yani oturma pozisyonunuz bence rahat. Ya ben şu anda yaklaşık bir buçuk saattir motorun üzerindeyim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bundan da bahsedebilirim. Performansı nasıl diyecek olursanız, motosiklet yaklaşık yirmi bir beygir güç üretiyor. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz Newton metrede, e, tork sağlıyor size. Ya şimdi bunların ben şu kadar devirde şöyle böyle, bunlar detaylı testte konuşulacak şeyler. Ya da zaten internet ortamında bunlara her zaman ulaşabiliyorsunuz. O yüzden ben o konuya girmiyorum ayrıca. Şimdi birinci vitesi aldık. Yola bir çıkalım. Biraz en azından performansını bir görelim. Yani rodajda olduğu için çok üzmek istemiyorum makineyi. Attım vitesi. Performansı güzel. Ayrıca frenleri hoşuma gitti. Frenleri de başarılı. Showa marka süspansiyonlar da görevini yapıyor. Mesela şöyle bozuk yollardan geçiyorum. Yani naked motorlar normalde sert olur. Ama sizi rahatsız etmiyor. Üzerindeki konforunuzu korumaya çalışıyor.
Zaten kıvrak, aralara derelere girebilirsiniz. Tavsiye etmem ama ben kendim de evin oralarda e, kullandığım için, arkadaşımın evinin taraflarında kullandığım için çok uzaklaşmadım. Yani çok yol yapmadım. O yüzden eldiven falan takmadım artık. Bakın uyarıyor şu anda ekran beni. E, yüz dokuz kilometreye çıktın. O kadar hız yaptın diye. <laughs> Güzel bir uyarıymış. Beğendim bunu. Yani bu sürüşünde e, yüz dokuz kilometre hıza ulaştın diye ekran e, yanıp sönüyor. Size e, bunu hatırlatıyor. Ve bu incelememizi şöyle bağlayalım mı? Sonuç olarak şimdi ben motosiklete şöyle önden bakıyorum. Sonra şöyle yandan bakıyorum. Arkadan bakıyorum. Şöyle deposuna bakıyorum. Ekranına bakıyorum. Ya çok yakışıklı ya. Bence tasarımı gerçekten güzel. Açıkçası yani bu fiyatlarda e, bence bu motosiklet başlangıç motosikleti olarak bunu düşünebilirsiniz. Hem iki yüz C C, e, yani tecrübeniz yoksa da sonuçta sele yüksekliği olsun. E, yani ayağınız yere kolaylıkla değebiliyor. O yüzden rahat bir şekilde motora hakimiyet e, şey yapabilirsiniz. Yani hakim olabilirsiniz. Daha sonra e, ya sonuçta tabii bu bir Japon değil. Japon motosikletlerle bunları karşılaştırmak uygun olmaz. Ne demiştim biraz önce? Enflasyon e, şampiyonu. Yani fiyat anlamında gerçekten sizi üzmeyecek bir motor. Alın kullanın ya. Şehir içinde bu motor birebir. Hem sizi üzmez performans anlamında. Hem de şöyle baktığınızda karşısına geçip çay için yani şunu insanın hoşuna gidiyor yani. Bence tasarımı güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar, motosiklet hakkında yorumlarınız varsa, ee, soracağınız sorular varsa ben de elimden gelince destek olmak isterim. Yani ben beğendim. Dediğim gibi ben her şeyi fiyatı koyarak, fiyatla karşılaştırarak değerlendiriyorum. Gayet mantıklı bir seçim olabilir hepiniz için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda Hintli bir motosiklet gelecek. O da kendi motosikletim. Henüz teslim almadım. Aldığım zaman onun da testleri, incelemesi detayıyla sizlere gelecektir. Bir sonraki sefer görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.